Bakalım kimler var. Hemen canlı yayınımızı da yapalım. Gelenleri bir göreyim arkadaşlar. Kimler bizimle. İyi akşamlar. Adnan, Burak, Muammer. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, zaten WhatsApp grubundan herkes biliyor arkadaşlar. Buradan da tekrar e, bir söyleyeyim. Grupta olmayanların da bilgisi olsun. Bu ara bir, bir iki yol videosu çektik. Öyle kaldık. Şöyle bir toplanalım bakalım kaç kişiyiz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar yarın tatilin son günü. Tatil adı tatil. Amele gibi çalışıyoruz. Kolum kanadım kalkmıyor yorgunluktan. Ee, gidiyorum gündüz sabah erkenden teknenin yanına. Akşam bu saatlerde geri geliyorum. Şimdi Allah'ın izniyle ee, kısaca neler yaptığımdan bahsedeceğim. Selam veren herkese aleyküm selam arkadaşlar. Yarın sabah kalkacağım arkadaşlar. Bir, biliyorsunuz öncelikle şöyle söyleyeyim. İşi bıraktım. Şoförlüğü bıraktım. Yani şimdilik kararım kesin ama zaman neyi gösterir bilemeyiz. Araç kullanmak için e, artık yeter dedim. Avrupa'dan tekrar Türkiye'ye geldim. Ama şirket devam ediyor. Araç alımlarımız devam edecek. E, yine oradaki bağlantılarımız devam ediyor. Elimizden gelene istediğimiz kadar, yapabildiğimiz kadar yardımcı olacağız. E, biraz nefes almak, akşamları evde olmak istedim. Uzun yıllardır yurt dışında ve bir aracın içinde yatıyorum. Artık biraz nefes almak istedim. Ee, yarın tatil olmasına bana daha işbaşı yapmamış olmama rağmen yarın yine de e, kumsal transporta gideceğim. Orada başlıyorum baş şoförlüğe. Buradan açıklamış olayım. Ee, dediğim gibi oraya gidip e, esnaflarla tanışacağız arkadaşlar. E, bir devir teslim gibi bir şey olacak. Sonuçta parçacıdır, bilmem nedir, esnaf, mesnaf hepsiyle gidip bir tanışacağız. E, ondan sonraki günde Bismillah deyip de artık her şeyi devralıp işin başına geçeceğiz. Böyle bir durumdayız şimdilik. Aynı zamanda tekneyle uğraşıyorum. Aynı zamanda bu Avrupa'ya yerleştirdiğimiz arkadaşların işleriyle de uğraşmaya devam ediyorum. Böyle bir durum var. Böyle bir karar aldım. Artık akşamları evde olmak istiyorum bir müddet. Ee, söyleyeceklerim böyle. Sorusu olan varsa yardımcı olayım. Bu arada Almanya'ya gönderdiğimiz arkadaşların ikinci arkadaşın herhalde evrakları çıkmak üzere. Arkasından üçüncü arkadaşı yönlendireceğiz.
on kişilik bir grup yaptık oraya. Ondan sonra da yine başka bir yer daha var. Oraya da burası biraz rahatladıktan sonra öbür tarafa da göndereceğiz. Acemi için soranlar vardı. Onlarla için de yarın görüşeceğim. Ne kadar yoğun olsam da görüşüp oraya da personel e, aldırmaya çalışacağım. Ondan sonra bir iki günde işime konsantre olup devam edeceğim Allah'ın izniyle. Benim söyleyeceklerim, vereceğim bilgi bu şekilde. Varsa sorusu olan e, onları da cevaplayayım arkadaşlar. Hazır çünkü bu ara WhatsApp'tan yazanlara da e, seviyesi ne olursa olsun cevap veremiyorum bu ara. Yoğunluğum var. E, maalesef hiç bu kadar yoğun olmadım ve çok yorucu geçiyor. Burak Yalkın, teşekkür ederim yayına katkından dolayı. Otobüste Almanya'ya gittiğim videoyu izliyorum abi. <laughs> E, bu işin bir gidişi var demiş, bir de gelişi var. Bir de geldiğim video. Otobüste gitti, altına yazarlar. Otobüs de gitti, üç yüz E Mercedes'te geri geldi. Nasıl para kazanmış değil mi? Borcunu öderken çatlıyorsun. <laughs> Geçen gün bir öyle yazmış. İyi seyirler Ferhat. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Uzun bir yayın yapmayacağım. Yorgunum da zaten, gözlerimden belli. Ulan ben tır sürerken bu kadar yorulmuyordum ya. Vallahi billahi. Otobüs de Mercedes değil mi? Tamam o zaman sıkıntı yok. Oğlum şu kapıyı açsana. Ha tamam, açıyor açıyor. Kızım geldi, aşağıda bahçede oynuyordu. Muhtemelen o geldi. Arkadaşlar hepinize iyi akşamlar diliyorum. Sorusu olan olsaydı cevap verecektim ama herkes halinden memnun herhalde. Güzel. Görüşmek üzere arkadaşlar. Yarın Kumsal Transport'tayım. Ah kim gelmiş gel.
Elmaslar getirdim.
Oynadın mı?
Evet.
Oo.
Elmaslar getirdim.
Elmaslar getirdi.
Daha anneler gününde anneme kolye yapacaktım o elmaslarla.
Öyle mi? İyi bakalım.
As git göstereyim.
Hadi git ellerini yıka.
Elmasları göstereyim.
İşte arkadaşlar bunun için geldik Türkiye'ye. Ne o?
Elmaslar.
Oo. Elmas. Bakayım gerçek mi? Oo.
Şurada iki, bir tane de çubuk var.
Tamam, çubuklu elmas. Tamam. <laughs> Bunun için geldik arkadaşlar Türkiye'ye işte. Akşamları onunla oturup aynı sofrada yemek yiyebilmek için. Yani yani biz de hak ediyoruz artık. Ya yıllardan beri dışarıdayız. Şimdi birçok arkadaş dışarı gitmeye çalışıyor. Biz de artık eve dönmek istiyoruz. Yani eve gelmek istiyoruz. Yani biz de böyle mutlu artık hak ediyoruz. Çünkü yaş geçiyor. Ee, bir an önce Toprak Öztürk. Abi yeni işte başarılar diliyorum demiş. Yayına katkından dolayı teşekkür ederim. Sağ ol kardeşim. Ee, temenni içinde. İyi yayınlar abi. Arspet'ten selam demiş Ekrem. Ekrem sanki bugün sen mesaj attın ama ya da aradın mı, ne oldu, bir şeyler oldu. Ama demin canlı yayın yaptım. Ee, normal arama yaptım. Dönmedin oradan. Yani yazmadın, e, girmedin sohbete. Herkesin Kod doksan beşe Türkiye'den giremiyoruz demiş. Nasıl demiş anlamadım. Hmm, dinlenmene baksan demiş. Bakalım başka. Osman Özburun teşekkür ederim yayına katkından dolayı. Prenses gel demiş Ferhat. Aynen. Ümit Akça teşekkür ederim abi. İyi dileklerinden ötürü. Acemi için haberlerini bekliyoruz abi demiş. So- sorun yok abi. Hepinizi yerleştireceğiz. Hiç sıkıntı yok. Allah bağışlasın demiş. Teşekkür ederiz. Abi işsiz kimse kalmaz arkadaşlar. Biz beş yüz kişiye yakın adamı yerleştirdik. Sadece şu an kafam çok dolu. Ee, bir ziyaret etmem lazım orayı. Çünkü son zaman gönderdiğimiz adamların bir kısmı işi bıraktı. Böyle bir ufak bir sıkıntı oldu gibi ama şimdi diğer arkadaşlar da e, boşluklarını doldurup Avrupa'ya çıkmaya başlıyorlar. O yüzden problem yok. Daha güzel bir şekilde devam edecek. Beytullah en güzelini yap demiş. Allah sana nasip etsin kardeşim. İnşallah e, Ceryol'la beraber hem Ceryol büyür hem de Ceryol'la sen de büyürsün. Artık sen de evinden takip edecek, ofisimizden beraber takip edecek duruma geliriz Beytullah. E, teşekkür ederim Tarık Küçük. Ben de mi gelsen demiş. Sen gelme, sen çalış. Ulus Günyel teşekkür ederim yayına katkından dolayı. E, Recep Bugün evlatlar baş tacı. Aynen abi, teşekkür ederim. Bakalım, hayırlı akşamlar kaptan. Memlekete hoş geldin. Teşekkür ederim İbrahim. Tarık Güneş, Beytullah Kara otur oturduğun yere demiş. Doğru söylüyor. Ona müsaade yok. O çalışacak daha. Ee, baş, başka neler var? Okuyalım hemen mesajları. Zafer abi, kumsalda acemi kadrosu olacak mı? Bir kişiye bugün söz verdim. Acemi kadrosunu alacağıma da söz verdim. Arkadaşın adını unuttum. on yıl e, Borusan'da şey yapmış. Antep'te Borusan'da e, yönetimdeymiş. O yüzden onu hemen alacağım seni dedim. Hem bana yardımcı olacak hem iç piyasada üç ay çalıştırıp ondan sonra vize alacağımı söyledim. Yani şimdi araba az orada. E, iki ya da üç tane şehir içi arabası var. Bir araba daha yapmayı planlıyoruz. Eğer konuşacağım patronla, bir araba daha yapıp bir araba daha yaptıktan sonra acemi yavaş yavaş orada eğitmek bizim için çok iyi olacak. Özellikle benim oturtmak istediğim sistem, şoför gitmiş Avrupa'ya ya da nereye gelmiş, kapıdan bir dorsa atmış, gelmiş bir daha atmış veyahut da iki dorsa atmış gelmiş. E, eve geldiği zaman adam e, akşam yükünü boşaltıp sabahın dokuzunda işe gelmesin. Adam akşam arabayı bıraksın. Sabah erkenden yedek şoför götürsün arabayı boşaltsın. Oradan gitsin yükünü sarsın, arabayı yıkasın, yükünü sarsın. Yükünü sardıktan sonra gümrüğe gelsin. Gümrük evraklarını teslim etsin. Kaçta açacak, e, gümrük kapanacak? beşte. Şoförü arayalım ki dört buçukta UKAT garajında ol ya da orada burada ol. Gelsin, binsin, bassın marşına gitsin. Çünkü adam Yurt dışından geldiği zaman akşam saat yedide sekizde geliyor, evine gidiyor. Sabah sekizde adamı geri çağırırsanız banka işini halledemez. Nüfus müdürlüğü işini halledemez. Yani böyle e, devlet dairelerinde, resmi dairelerde, tapuda, orada burada ne işi varsa halledemiyor. Olmuyor yani. Olsa bile adam akşama hesabına parayı versem bile e, sabah erkenden geri geliyor. Yani çocuklarını belki bir beraber kahvaltıya gidecekler. Belki e, karısıyla gezmeye gidecek. Bekarsa sevgilisiyle bir gezsin, bir öğlen yemeği yesin. Moral motivasyon depolasın ki o kapılarda o sıraları çekebilsin. Ben bu şekilde yapmayı planlıyorum. Başarabiliriz, başaramayız bilmiyorum. Başarmak için elimden geleni yapacağım ben. Zafer'e başlangıç için Mars'ı düşünüyorum. Niğde'deyim. Yani Mars öğretir ama biraz fazla e, şey yapıyor. Biraz e, yani gidenler biraz fazla uzun süre yurt dışına çıkartmıyor dediler. Öyle duymuştum. Oluyormuş. Kaç bir saniye. İbrahim Als. Abi sizden aldığımız kod doksan beş başka ülkelerde sıkıntı oluyormuş. Kaç ülkede geçerli? Şimdi bak kardeşim. Sizden aldığımız kod doksan beş diye bir şey yok. Biz e, elimizden geldiği kadar Polonya alıyoruz. Veyahut da Polonya alamadığımız yerde Litvanya alıyoruz. Kartlı kod doksan beş her yerde geçer. Ama sen bir yere gidersin. Der ki atıyorum Litvanya kod doksan beş ile gidersin. Slovenya, o şirket sana der ki hayır kardeşim ben kabul etmiyorum. Geleceksin bizden alacaksın der. Ondan sonra dersin ki aa bu geçmiyormuş. Ya da başka bir yere gidersin. Slovenya, Slovakya'ya gidersin. Orada bir tane adama denk gelirsin. Der kardeşim bu olmaz. Hayır geçmiyor. Bizden alacaksın der. Buradan yenisini alacaksın der. O adam oradaki e, kursta ortaktır. Kurs kendinindir. Anlatabiliyor muyum? Geçmez. Bu şekilde geçmez. Kartlı kod doksan beş her yerde geçer. Bırak kartlıyı. Şu an bizim Almanya işçi olarak gönderdiğimiz arkadaşlar, bu adamlar Litvanya kod doksan beşleriyle başvuru yaptılar Alman oturumlarına. O yüzden öyle şu kadar ülkede geçer, bu kadar ülkede geçmez diye bir şey söyleyemeyiz. Ben bunca yıldır Bulgaristan kod doksan beş ile çalıştım. B A G'de verdim, polise de verdim, oturumda aldım, hepsini yaptım. Hiçbir sıkıntı da olmadı. Emniyet Lojistik Gold grubuna hoş geldin. Evet, Gold grubumuza gelmiş. Ee, Instagram'dan yazarsan ya da alt seviyedeysen, WhatsApp'ta yoksan e, gene bize yaz arkadaş. Biz seni ekleyelim gruba. Bakalım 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 hangi sıkıntı olmuş. Arkadaşlar siz kendi aranızda birbirinize cevap vermeyin. Gerekli cevapları ben veriyorum zaten. Suat abi hoş geldin yayına.
Oluyorum Hicabi Ödübek. Oluyorum kardeşim. Bana Instagram'dan yazan herkese yardımcı olmaya çalışıyorum. Gücümün yettiğince ama kanala üye olmanız gerekiyor. Ben kendi takipçilerime, bu başında rozet olan arkadaşlara yardımcı oluyorum. Gelirseniz size de yardımcı olmak için uğraşırız. Ben Vedat Adaş, sandalye iş lazım, bilgin şöyle kişi. Yeni işin hayırlı olsun demiş. Teşekkür ederim. İyi akşamlar demiş. Serkan Yıldız teşekkür ederim. Yayına değerli katkından dolayı kardeşim. İyi yayınlar demiş. Teşekkür ederim. Abi ben İsviçre'deyim demiş. Ben de istiyorum abi kutlu demiş. Dinçer WhatsApp grubunda varsındır sen kardeşim. Özelden yazdığın zaman biz sana yardımcı oluruz zaten. Sami hoş geldin kardeşim. Aslında gibi Almanya'da arabamı sürüyorum. Lütfen de otuz Zafer Basa teşekkür ederim abi. Yani arkadaşlar söylediğim gibi e, yani kod doksan beş atlan deve değil, alınabiliyor. Elimizden geleni yapıyoruz. Biz bunu çok da böyle bas bas bağırıp reklamını yapmıyoruz ama yani elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. İhtiyaç olanlara yardımcı olmaya çalışıyorum. Vizeler yine öyle. Geçen hafta iki üç kişinin vizesi çıkmıştı. Paylaştık. E, şu an içeride e, iki kişinin vizesi var. Yine ona keza iki kişininki de şu an sırada gün alınacak. Önümüzdeki hafta gelecekler. Ben yokum abi WhatsApp grubunda. Dinçer muhtemelen sen özel seviyesin kardeşim. O yüzden WhatsApp grubunda mı yoksun? Neden yoksun ya da? Senin rozetin sarı abi. Sen niye yoksun? Sen yeni üye de değilsin. Yani bilemedim. Fatih Altınay özel gruba gelmiş. Hoş geldin kardeşim. Ee, ama şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, Fatih'ciğim özel grup WhatsApp'a girişi üç ay sonra oluyor. Bilgin olsun. Altta bir yazı vardı, onu okuyordum. Ee, Gold ve üst seviyeler direkt giriş yapıyor WhatsApp'a. Ee, bilginiz olsun. Dinçer Kocadağ niye yok arkadaşlar WhatsApp'ta? Moderatör arkadaşlar, bu arkadaş yani sarı rozetli, eski olması lazım. Neden yok acaba? Çok merak ettim. Instagram'dan bana yaz Dinçer, niye yokmuşsun sen, bir bakalım neden yoksun WhatsApp'ta. Ah, bakalım Ali Şahin abi yayına geç katıldım. Almanya'da artık çalışmayacak mısın yoksa yeni bir iş serüveni mi var? Hemen açıklayalım. Ee, bir müddet Türkiye'de kalmak istiyorum. Türkiye'de kalmak istediğim için de e, burada İzmir'de Avrupa çalışan bir firmada baş şoför olarak yarından sonra işbaşı yapıyorum. Durum bu.
Ee, Almanya'da ben de sürüyorum demiş. Evet abi, aynen annem. Ya, ya isteyen istediğini düşünebilir. Ona da biri dediğim gibi öyle biri söylemiştir. O da öyle bilgi almıştır. Abi beni de gruba alır mısınız? Arkadaşlar gruba öyle beni alır mısın diyerek alamıyoruz. Bunun için bazı kriterlerin oluşması gerekiyor. Yani biz sadece katıl üyeleri, ee, o da Gold ve V I P seviyeden katıl üyeleri direkt giriş yapabiliyor. Yeniyim abi diyor. Allah Allah, yeniler mavi rozet olur. Sen nasıl sarı rozet oldun hayret. Tamam, yeniysen muhtemelen kardeşim ee, alt seviyeden girmişsindir. Ondan yoksundur. Gene de Instagram'dan yaz. Bakalım girebiliyor musun? Yani eğer girecek pozisyon varsa alırız. Ramazan hoş geldin abicim. Ramazan Çaylan. İyi akşamlar demiş Hüseyin, iyi akşamlar. Hayırlı olsun abi. Allah işini rast getirsin cümlemizin kardeşim. İyi yanlar, iyi akşamlar demiş. Ceyrancı ailesi Hüseyin İnan Avcı. Arkadaşlar dediğim gibi yani şu an söyleyeceklerim bu kadar. Yarın e, küçük bir iki saatlik böyle bir gideceğim kumsala. Sonra tekrar teknemin başına döneceğim. Çünkü teknede üç dört tane usta aktif olarak çalışıyorlar. Yarın temizliği falan yapılması lazım. Bazı eksik kişiler var, işler var. Onları tamamlayacağım. Ondan sonra buradan da söyleyeyim. Ee, bu cumartesi gitmedik ama galiba öbür cumartesi olabilir. İstanbul'da olma ihtimalim çok yüksek. Öbür cumartesi, yani önümüzdeki cumartesi İstanbul'da olabilirim. Mercedes'le basıp gelebilirim. Dinçer abiye kıyak geçmiş. Aynen, YouTube Dinçer'e kıyak geçmiş. Nasıl oldu ben de bilemedim. Belki çok önceden girmiştir. Sonra tekrar çıkmıştır. Geri gelmiştir gibi bir şeyler olmuş olabilir. İyi yayınlar abi. Nazmi abi kendine gelebildi mi? Kadir Usta'dan sonra sallayıp sallayıp oturuyordu restoranda. <laughs> Abi Allah razı olsun ee, Kadir abi bize öyle bir baktı ki hani bir eskiden, çok eskiden bir şarkı vardı. Grup Vitamin'in. Vallahi diyor ben bu kadar kebabı köyde bile yemedim. Böyle, biz böyle bir kebap yemedik hiçbir yerde. Maşallah öyle doyurdu bizi. Nazmi sağlam bugün, sıkıntısı yok. Arada bugün sohbet ettik. Dün de geldi. Tekneye yardım etti biraz. Araba için üzüldüm demiş. Yapacak bir şey yok abi. Bu işin fıtratında var. Ee, şoförümün evrakları eksikti maalesef. Ee, bizde sorun yoktu ama şoförün e- e- eksik evrakları. Eksik evraksa oturumlar falan çıkmamıştı daha. Çıkaracağız ama yetişmiyor işte abi. Yoksa problem oluyor. Önceden versen yani sıkıntı, yani yetişmiyor. Arabayı mı yatıralım? Mecbur evraklar oluncaya kadar çalıştırıyoruz. Böyle yakalandığı zaman bir üç bin üç bin beş yüz euro kilitliyorlar. En az üç bin beş yüz euro kilitleyecekler. Bakacağız.
Ha Berk, aynen aynen Berk, tamam hatırladım seni kardeşim. Tekne temizlemeye ne demiş, adam lazım mı? Olma mı? Olma mı? Zımpara tozu her yer. Zımpara tozu. Bugün şeyleri getirdim. Döşemelerini komple söktüm getirdim. Döşemeler leş gibi oluyor. Yarın bir elektrik süpürge bulacağız. Çekeceğiz böyle elektrik süpürgeyle. Ondan sonra o şekilde temizleyeceğiz. Bir şeyler yapacağız Allah'ın izniyle. Güzel olacak. Yarın da son gün zaten. Yetişti yetişti bitmedi. Artık bayramda mı suya atarız? Ne zaman atarız bilmiyorum. Çünkü gündüzleri ben çalışıyorum. Sinop'tan selam demiş. Aleykümselam. Yani gündüzleri ben çalışıyorum. Nasıl olacak bilmiyorum. Evren ağam teknenin yanına. O tekne bittikten sonra anlar abi. O tekne bittikten sonra anlar. Tekne biter, suya iner, mangal yakılır, yasaklı maddelerin kapakları açılır. Ondan sonra o anlar. Tekne erken zaman bitse abi seni çok yordu. Yordu, vallahi yordu. Harbiden yordu. Madden de yordu, manen de yordu. O yüzden dama demek üzereyim. Bir an önce bitse iyi olur. Yani bir tane cıvata kırıldı. Bugün altı yüz liraya gittik kılavuz aldık ya. Adamlar böyle etrafına korkuluk yapmışlar. Cıvatalarını sıkmamışlar. Birinde yalama yapmışlar cıvatayı. Söktük bir kılavuz açalım dedik. Kılavuz nerede bulacaksın? Marina'da. Gittik ta anasının gözünden oğlan gitti motorla otuz kilometreden kılavuz aldı geldi. O da olmadı. Yarın bir tane daha alacağız. Yaparız arkadaşlar. Tur yapacak mısın? Yapacağız tabii abi. E, dursun diye almadık tekne. Hatta böyle bizim gruptan arkadaşlardan vizeli olanlar, yeşilli olanlar varsa Yunan'a bile gider geliriz. Bir adaya gider geliriz yani. Problem yok. Abi geçen sınavdan kaldım. Bakalım bu sınavdan geçersem hayalim olan tıraya başlayacağım. İnşallah kardeşim, ama sadece sınav, en büyük sınav ondan sonra başlıyor. Geçiyorsunuz sınavdan ama iş bulamıyorsunuz. Ondan sonra uğraşıyoruz o kadar iş bulalım da geçirelim diye. Adnan abi senin şey Evren abi senin pembeye dönmüş temelli ya. Kırmızıdan pembeye doğru dönmüş. Hayırdır abi? Ha yeşil deyince geldi diye. Tamam abi, yeşillerle gideceğiz artık, yapacak bir şey yok. Ya da vizelilerle. Gerçi kapıda vize de veriyormuş ya. Yunan adaları artık kapıda vize veriyor yani. Çok sorun olacağını sanmıyorum. Kapıda veriyorlarmış vizeni. Doğrudur Korhan kardeşim. Birçok insan video izleyerek bayağı bir en azından bilgi sahibi oldu. Sonradan e, kendi işlerine geçip daha çabuk öğrendiler en azından. Yani sadece tecrübe sahibi değillerdi. Biliyorlardı neyi ne yapmaları gerektiğini. Arkadaşlar yayını kapatıyorum. Zafer abi vatana gelince eline yüzüne kan gelmiş. Maşallah, teşekkür ederim. Arkadaşlar yakında e, daha çok şey olacak. Şu gıdalar falan gidecek. Hemen evimin altında spor salonu var.
Ee, oraya yazılacağım ama ne yapacağız? iki üç ameliyat geçeceğim arkadaşlar. Bu ameliyatları halledeceğiz. Ondan sonra gözlerde var böyle ufak bir ameliyat olacağım. Çizdireceğim, gözlüğü atacağım falan. Sonra da kilo vermeye başlayacağız hızlıca. İnşallah güzel olacak. Biraz daha sağlıklı yaşayacağız artık yani yavaş yavaş. Abi her yer gidecek mi kaptanım, yorgunsun dinlen. Aynen abi yorgunum, bu tır beni e, şey tekne beni tırdan çok yordu. Yemin ederim göz kapaklarım kapanıyor. Öyle yorgunum. Neymiş? Şu an öğrendim. Aşamanın sağ sol orta kuralını aynen uyguluyorum. Çok güzel. Abi bilgilendirmeye, bilgilendirmeye devam et. Büyük kaptansın estağfurullah. Edirne'ye gelirsen sevinirim. Edirne'ye sürekli gidiyoruz. Daha yeni gittik geldik. Yani kapı orada yani. Mecbur gidip geliyoruz Edirne'ye. Edirne'de devamlı her giriş çıkışımda içeride güzel bir nazar mıydı? Neydi çorbacı? Güzel bir çorbacı vardı. Orada çorba içiyorum her gidip geldiğimde. Bakalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın dostlarım. Görüşmek üzere. Haftaya işte inşallah bir İstanbul turu yapacağız. Ondan sonrası Allah kerim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.